Memur bey. Ne oluyor içeride?
Soygun yapıyoruz içeride ya.
Tamam.
Bir şey olmuyor.
kırk dokuz gelsene be.
Bir saniye. Onu bir şeyden mailden sorgulatsana bir.
Oh gelmişler.
Anladım.
yirmi dokuz ayağa kalk.
Arkadaşlar cover alın.
Geriye doğru gel.
Herkes bir yere siper alsın.
yirmi dokuz. Gel.
Araçları bankanın önüne çekin.
Tamam dur.
Arkadaşlar araçları bankanın önüne geç çekin.
Çok çok çok.
Tamam. Ayağa kalk. Allah. Evet polis beyler gelin toplanın konuşalım ya.
Yerleştir.
Havayı sıkın. Tamam tamam yeter yeter.
Arkadaşlar ateş etmeyin, konuşalım.
Tamam gelin konuşalım.
Tamam, ateş etmeyin, silahlarınızı indirin.
Tamam. Tamam biriniz içeri gelsin konuşalım şefiniz.
Hayır, içeri kimse gelmeyecek, kapıdan konuşulacak.
Tamam siz biliyorsunuz. Silahları indirin o zaman. Vallahi sıkarım bak kızın kafasına sıkarım lan.
Tamam arkadaşlar, tamam. Tamam silahları. Arkadaşlar tüm ekipler silahları indirsin hemen.
In.
Ya bu kapı sıkıntı yapıyor. Bir içeri adım atın da şurada konuşalım ya.
Evet arkadaşlar.
Dostum.
Banka soygunlarında silah alabiliyor muyuz? Stajyerler.
Arkadaşlar.
Ben bir alıp geleyim.
Heh. Evet polis bey, nereye gidiyorsunuz ya?
Arkadaşlar aracın plakasını bir sorgulatın hemen. Aracın plakasını sorgulatın.
Arabanın plakasını sorgulatıyorlar.
Ha, evet talepleriniz neler?
Plaka yok, plaka yok.
Onun için maalesef geç kaldınız.
Ya o onu yaptık olmadı. Yok yok.
Yani.
Yok o. Dostum yok yok.
Yok yok yok.
Arkadaşlar araçtaki plaka sahte plaka, boşuna aratmayın. Araçtaki plaka sahte plaka, aratmayın.
Plaka yok.
Anlaşma yapılmadı arkadaşlar. Rehinenin kafasından silah indirin, konuşalım.
Tamam.
Şöyle bir ellerim ters içeri giriyorum.
Tamam.
Sen kimsin?
İlerle
Arkadaki arkadaş fazla rahat, arabaya falan yaslanıyor.
Çok yere.
Kaptanım içeri girmeyin. Sizi de rehin alabilirler, dışarıda kalın güvenliğiniz için.
yirmi dokuz çok yere.
Yok hayır, öyle bir şey yapamazlar da.
Öyle bir şey girmeyin bence yine de.
Ya gelin de konuşalım. Yapmayız öyle bir şey.
Ya arkadaşlar, kapıdan
Gelin, ses boğuk geliyor.
Konuşun, kapıdan konuşun.
Konuşmak için gireceğim içeri.
Tamam buyurun.
Konuşmak için gelsin.
Buyurun gelin.
Ellerimi,
Buyurun gelin konuşalım.
Evet.
ellerimi kaldırarak içeri giriyorum.
Tamam tamam.
Kapıdan bir uzaklaşın.
Tamam uzaklaştık gelin.
Beyler şimdi isteklerinizi falan bir söyleyin.
Şimdi e, şu anda kasa patlatılıyor.
Ayrıyeten e, rehineye zarar geldi mi? Hı hı.
Rehineye hiçbir şey yapmadık. Bizim amacımız parayı alıp kaçmak.
Tabii.
Hı hı.
Sizinle bir anlaşma sağlamak istiyoruz.
Tabii.
Bildiğim kadarıyla iki tane polis sözü hakkımız var değil mi?
Ee, şöyle bir tane rehineniz olduğu için bir tane tek istiyorsunuz.
İçeride silahlı adam var mı?
Oğlum
Bir tane mi? Ha.
O zaman ikinci sensin.
Bir tane istiyorsunuz.
<laughs> Oh shit. Yok yok yapmadım.
Öğrenme
Ee, şimdi şöyle.
Tamam, konuş biriyle oradan.
E, lastiklerimize herhangi bir zarar verilmesini istemiyoruz.
Lastiği-
Sıkılması veya kapan...
Aa, güvenli çıkış istemiyorsunuz öyle mi?
Güvenli çıkış mı? Yani kapıdan çıktığımızda kafamıza mı sıkacaksınız?
Yok hayır öyle bir şey yaptı da hani bir güvenli çıkış isteseydiniz bence.
Kaç saniye isteyebiliyoruz güvenli çıkış?
Ee, biz size beş saniye veririz.
Arkadan biri gelirse
Güvenli çıkışa ihtiyaç yok ya. Air, tam hava desteği olmasın o zaman. Air olmasın, tamam mı?
Tamam. Tamam. Tamam o zaman ben size şöyle bir iyilik yapayım. beş saniye bir güvenli çıkış vereyim size, tamam mı? Bir de ayrıyeten helikopter olmasın, okey?
Oraya cover alın.
Tamam, bir de ben Cihangir Kaya'yla konuşmak istiyorum.
Tamam.
Arkadan arkadan kimse gelmesin.
İzni olumsuz hiçbir şekilde
Arka kapıdan.
Arkadaşlar.
Bizim Cihangir'i çağıracağım, onunla konuşalım be.
Çağır çağır. Arkaya bakayım mı ben?
Arkaya.
Gelebilir bir baksanıza.
Yok giremez ya. Sıkarız rehinenin kafasına, kimse giremez.
Evet.
E, anlatsana.
Rehine aç mı, susuz mu? Durumu tam olarak iyi mi? Anladım. İçerideki peki ellerindeki silahlar nedir acaba?
Cihangir Kaya'yla konuşmak istiyorum. Bana Cihangir Kaya'yı getirin. Bunlar niye beni duy...
Arka taraf boş.
Bunlar niye benim dediğimi yapmıyor ya? Şş, polis!
Sıkalım mı kafasına?
Polis!
İndir silahı.
Tamam.
Cihangir Kaya'yı istiyorum.
Cihangir Kaya'yla konuşmak istiyoruz.
Bunlar beni çok sinirlendirdi ama ya sıkayım mı?
Siz indirin silahı.
Dur dur, son hakları bekle.
Bak keleşi çıkartacağınız bana.
Arkadaşlar silahları
indirin.
Ne?
Muhtemelen ama hangi araç son araç bilmiyorum.
Aracı kapıya yaklaştırayım mı?
Yok yok iyi. Ya niye gelmiyor ya?
Arkadaşlar araç yaklaştırmayın. Söyleyin geçmesinler. Şu anda olağanüstü bir durum var.
Oo selam adamım. Gel gel içeri gel konuşalım.
Anlaşıldı.
Selam ami.
Lan banka mı soyuyorsunuz?
İyiyiz ya, ne yapalım he.
Ben giderken araç çarptım arkadaşlar.
İyi para var dediler, banka soyuyoruz.
Sen de gelsene.
Telefondan çağırın valeden.
Şşş. <laughs> Beni
Vuracaklarmış, beni vuracaklarmış.
Beni vuracaklar. E bize ne sağlayabilirsin?
Sıkmayın.
Alacağım, sakin olun.
Tek kişiyim, bir ara
Tamam, yavaşça ilerle Reyna.
Uzun saçlı benim aracıma gel.
devam edin.
Yaptın mı?
İlerle Reyna.
Ve benzin durumunuza dikkat edin.
Bin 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 araca bin.
Şu anlık e, ateş etmeyin.
Çok güzel.
Arkadaşlar beş saniye güvenli çıkışları var. Kalktıktan beş saniye sonra harekete geçin.
Dur, sakin, sakin.
bir.
Bas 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 bas.
Kemer takmayı unutmayın.
Tamam tamam.
İyi ki beş saniye amına koyayım.
Sıkmayın. Sakın sıkmayın.
Ya fren yok fren.
Ağzımıza sıçacaklar bu arada.
Evet evet.
Öndeki araç sağa çek.
Tamam. Çeksene sağa.
Kemer yok.
K K.
K.
Son bir olarak Victor bir konumdayız.
Oluyor oluyor. Olduğu kadar.
Oldu oldu. Takıyor kemeri.
Olduğu kadar.
Tamam. Özel yakıtı da açtım.
Ha, fark ettim.
Aynen polis yendi.
Ee, nasıl gidiyor bak manyağa bak.
Oğlum, götüm titriyor. Yemin ederim Allah çarpsın götüm titriyor.
Çok hızlı.
Bin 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 bin.
Amına koyayım, arabadan düştüm.
Ateş var. Ateş var.
Uva.
İnmeye hazır olun. Beni takip edin inince.
Arabadan düştüm amına koyayım.
İnince beni takip edin. İn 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 in. Fabrikaya gir, fabrikaya gir. Gel gel şu kapı.
Ay. Gir gir
İçeri girin, içeri girin. Tamam tamam.
Tamam tamam.
Siper al, siper al, siperden çıkmayın.
Or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four? The way things is going, I don't know.
Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? We've been spending most Their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me?
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me and got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When it come back around and you still tryna play. Go and break it down for a nigga. Go Break it down just a little, had love for a nigga, but they steady playing games with a nigga. Steady throwing names for a nigga. One time for you niggas, and I'm going with my stash. Tryna make it last. Thoughts overflow like they did in the past. Ain't with me, they still tryna ask. Fuck you wanna know about me? Fuck a nigga, bitch, up for forty O Z. Shit, I keep it low key. Many people say.
İndik.
Got the devil in your eyes.
Rushlıyorlar. Pistol çek, pistol çek.
Went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden.